İşitme cihazı kulağınızın arkasına saklayabileceğiniz küçüklükte güçlü bir stereo sistemdir. İçinde iki mikrofon, ses sinyallerini çevirmek için bir bilgisayar çipi ve plastik bir tüpün ucunda bir hoparlör vardır. Ama nasıl olur da bu kadar teçhizat 2,5 santimlik bir plastik kaba sığar? İşlem, ilerleme kaydetmek ve sesi genişletmek için işitme cihazına sığacak küçüklükte bir bilgisayar yapmakla başlar. Bilgisayarlar kredi kartları boylarında sarı, arkası yapışkanlı bir kartta bir makine tarafından yapılır. Her levhanın üzerinde 32 tane bilgisayar yapılabilir. Bir bilgisayar yapmak için 3 tane küçük siyah çip, kartları doldurup 32 bilgisayarı da tamamlamak için 96 tane çip gerekir. Bütün çipler yerine oturduğu zaman üzerinde 32 bilgisayar bulunan sarı yapışkanlı kart sıcak bir levhanın üstüne konur. Böylece küçük bilgisayarların arkasına metal bir kaplama gelir. Metal bilgisayarın parçaları arasında elektrik akımı olmasına yardımcı olur. Metal hazır olduktan sonra başka bir makine sarı kartı tekrar 32 ayrı bilgisayara böler. Sarı kart ön yüzü aşağı gelecek şekilde makinenin içine konur. Metal bir kol bir seferde bir bilgisayar olmak üzere kartı böler. Sonra iki metal kol titizlikle her bilgisayarı bilgisayarın boyutu iyice azalana kadar katlar. Katlanmış bilgisayar minyatür bir baskı devre kartına yerleştirilmiş koruyucu bakır bir kaba konur. Baskı devre kartı da esnektir, dolayısıyla katlanabilir ve işitme cihazına yerleştirilebilir. Ama önce mini ses sistemine sesi sağlayacak olan şey gerekmekte. Bu, sesi yakalamak için kulak zarının yerini alan iki mikrofon ve sesi baskı devre cihazından alan, kulağın içine sığabilen küçük bir hoparlörden oluşur. Ses sistemini kurarken baskı devre cihazına parçalar takılır. Cihaz, sabit durması için metal bağlama düzenine konur. Başka bir bağlama düzeni iki küçük mikrofonu tutar. Bu mikrofon, telefonunuzla konuşurken sesinizi alan mikrofonla aynı çeşittir. Küçük mikrofonlar bağlama düzenine konulduğunda her birine bir parça tutkal yerleştirilir. Sonra mikrofonları tutan bağlama düzeni baskı devre kartlarını tutan bağlama düzeninin üstüne konur ve mikrofonlar yerlerine lehimlenir.
Elektriği çok iyi ilettiğinden lehim için bakır tel kullanılır. Bakır, mikrofonları yerinde tutmasının yanı sıra ses dalgalarını mikrofonlardan mini bilgisayarlara aktarır. Mikrofonlardan biri önden gelen sesleri, diğeri arkadan gelen sesleri alacak şekilde yerleştirilmiştir. Mikrofonlar güvene alınınca baskı devre kartına bakır girişler, bakır kabloyla lehimlenir. Bunlar kulağa giren küçük hoparlörler için gereken bağ sağlar. Bu parçada yerine takıldığında minyatür ses sistemi hazır bir hale gelir. Üzerinde bilgisayar, iki mikrofon ve bir hoparlör olan baskı devre kartı katlanarak plastik bir kaba, işitme cihazının içine yerleştirilmek üzere sıkıştırılır. Baskı devre kartları katlandıktan sonra koruyucu plastik bir kaba yerleştirilir. Baskı devre kartı içeri girdikten sonra işçi küçük mikrofonu yerleştirir ve işitme cihazı sizin duyabileceğiniz her şeyi ve belki de fazlasını duyabilir.